Arkadaşlar bugün sizlerle Kuşçu Gönen kanalında bir çekiyoruz. Kuşlarımızı uçuracağız bugün. Şöyle iki tane yumurta. Tekini şimdi attım, boştu. Bir tane burada yavrumuz çıkmış maşallah. Kuşlarımızı alalım. Hangisini uçuracağız? Favori. Favori. Favoriler bu kadar arkadaşlar. Hemen ben kuşları yakalayıp geliyorum. Hemen, hemen geldim arkadaşlar. Arap kondu. Öbürküsü de mi kondu? Evet arkadaşlar, o da kondu. Ben de bisiklet topluyorum. Gel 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 gel. Arap yine kalktı. Hemen kuşları çıkartalım. Sus lan! Pardon arkadaşlar. Kapımızda ayarlayamadık ki. Gel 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 gel. Oh. Oh. Başkan yok, tamam. Maşallah. Şöyle bir kuşunu kaldıralım. Evet, kaldırdık. Evet. Maşallah. Bakalım. Maşallah var arkadaş, arkadaşlar kuşlarımızın. Yavrumuz da burada. Oh, yavrumuz uçuyor. Tamam, artık ne oldu? Bugün uçurma videosu çekeceğiz. Biz de kuşları uçuracağız. Bakın. İşte arkadaşlar şöyle sürü halinde bir uçsalar benim kuşlar şahane olacak da. Nerede o günler? Gel gel.
Gel gel gel. Aha. Şeş Arap. Gel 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 gel. Gel gel. Geldi. Tavuklarımızı kapadım. Bugün açmıştım. Şu, arkadaşlar şu arabamız da bizim sallabaş geçirmiş. Onu bir arkadaş fark etti. Ya ben onu biliyordum da yine var hani eserlenmiş o. Ama bir şey yok, kuş çok güzel. Uçuyor, ya, yavruluyor. Ya yumurtluyor. Zaten yumurtaları da çıktı bir tane. Maşallah. Bu sırada bahçemize biberleri ektik. Suluyorum. Bakın. Maşallah. Orada iki tane şeyimiz var. Salatalığımız. Şöyle sulayalım da. Suluyorum işte. Arkadaşlar bugünlük böyle video oldu. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara ne cins kuş alayım? Kuş alacağım. Kuşları çoğaltacağım. Ne cins alayım onu yazmayı unutmayın. Görüşürüz.